Kardaş, EYT'li personele arkanızı dönmeyin. EYT tazminatında kullanılmak üzere arazi satış yetkisi ile ilgili Cumhur İttifakı'nın meclis üyelerine seslenen İzmit Belediyesi Başkan Yardımcısı Yaşar Kardaş, İzmit Belediyesi'nin emekçisi olan EYT'li personele arkanızı dönmeyin ve meclis üyesi sorumluluğunuzu yerine getirin, dedi. EYT tazminatlarında kullanılmak üzere arazi satış yetkisini içeren madde, İzmit Belediyesi Meclisi'nde Cumhur İttifakı'nın meclis üyeleri tarafından reddedildi. İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ise meclisten çıkan bu kararı veto etti. Satış yetkisini içeren madde, İzmit Belediyesi'nin Temmuz ayı meclis toplantısında tekrar gündeme gelecek. İzmit Belediyesi Başkan Yardımcısı Yaşar Kardaş ise, sosyal medya hesabından yaptığı açıklama ile EYT tazminatlarında kullanılmak üzere arazi satış yetkisini reddeden Cumhur İttifakı'nın meclis üyelerine seslendi. Gelin şu arsaları satalım. Cumhur İttifakı'nın siyaset yapma uğruna EYT'lileri mağdur ettiğini belirten Kardaş, meclis üyesi sorumluluğunuzu yerine getirin, dedi. Kardaş'ın açıklamasının tamamı şöyle, öncelikle İzmitlilerin, gündemde olan EYT meselesiyle ilgili gerçekleri bilmesini isteriz. İzmit Belediyesi'nin EYT'li personelinin alacağı tazminatların ödenmesi Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'li meclis üyeleri tarafından engellendi. Haziran ayı meclisinde EYT'lilerin tazminatlarını tek kalemde ödeyelim diyoruz, gelin şu arsaları satalım, EYT'lileri mağdur etmeyelim. Zaten yıllardır hakları yeniyor, emekli olabilmek için yıllarca mücadele ettiler. Şimdi mutlu mesut emekli oldular ama Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi meclis üyeleri siyaset yapma uğruna EYT'lileri mağdur ediyor. Bu millete hizmet edin diye seçildiniz. Amaç belli, İzmit Belediyesi vatandaşlarına hizmet vermesin, esnafa ödeme yapamasın, açılışlar aksasın, bir yandan da işçiler belediyeyi sıkıştırsın. İşte Adalet ve Kalkınma Partisi ve MHP'li meclis üyelerinin ana amaç ve gayesi bunlar. Siz bu millete hizmet edin diye seçildiniz, halka hizmeti durdurmak için değil. Vatandaşa hizmeti aksatmak pahasına siyaset yapılmaz, yapılamaz. AKP'li ve MHP'li meclis üyesi arkadaşlarım. Haydi gelin ve EYT'lilerin tazminatlarının ödenmesi için Temmuz ayında meclise gelecek arsa satışını onaylayın. Meclis üyeliğini yaptığınız İzmit Belediyesi'nin emekçisi olan EYT'li personele arkanızı dönmeyin ve meclis üyesi sorumluluğunuzu yerine getirin.